Evet, Mobile Legends Bang Bang'de yeni karakter sonunda test serverlarına geldi. Chip karakteri bizlerle, şu tipe bakacak olduğunuz zaman zaten acayip üşengeç bir karakter bizleri karşılıyor. Çizimler detaylara bakacak olursak gayet güzel çizimleri ve ince detayları bulunmakta karakterin. Karakterde gayet tatlı bir fox. Şimdi bakacak olursak kahraman destek, tank, destek ve kitle kontrolü modunda bir karakter. Gayet güzel bir karakter olmuş. Tabii ki de bildiğiniz gibi Mobile Legends Bang Bang'de ilk başta karakterler geldiğinde bayağı normalden fazlasıyla güçlü oluyorlar. Mobile Legends Bang Bang'in de şöyle önermiş olduğu bazı build'ler var. Build'ler gördüğünüz gibi full artı full tank build'ler. Şurada bir tane amblemlerde gördüğünüz gibi Jungle'ın genelde tecrübeli avcı amblemi var. Yani bu karakterle de ormanda dönülebilir gibisinden bir mesaj vermişler. Bence zaten rahatlıkla da ormanda dönülebilir karakterle. Şöyle ufak ufak öncelerden bir denemiştim. Ama bana kalacak olursanız abi çok karaktere bu kadar tank çıkmak bence eğlencenin dozunu birazcık da olsa kaçırıyor abi. Bunun yerine ilk başlarda ben birazcık psycho'luk yapardım tahminen. Şu görmüş olduğunuz gibi cennet tüyü. Seri seri pat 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 pat. Cennet tüyünün üstüne bir tane de ne yaparım? Bir yıldırım jobu çıkardım. Çat böyle bir kafasına güzel bir AP demeci vururdum. Mis. Bir de üstüne bir tane büyü nüfusu akıllı asa cilet. Bu üçünün çıktıktan sonra artık karşı tarafa göre, daha doğrusu şu anlarda zaten en revaçta olan bir tane de vahşi güç zırhı. Üstüne bir tane de giderdim parlak zırh. Tertemiz. En sonunda ve şey yani bir ölümsüzlük veya karşı tarafta çok saldırı hızı olan varsa ayaz ve en son çok kritik olan varsa bir yansıtma zırhı. Türlü türlü şeyler yapılabilir. Ama karaktere bence abi birazcık da olsa bir büyü gücü çıkmak şart. Mesela şunu çıkacaksın var ya, buz kraliçesinin değneği. Abi direkten adamı acayip derecede yavaşlatırsın. Adam hareket edemez ya. Yani gayet güzel bir çıkılacak itemlerden bir tanesi olabilir. İyice psycholaşacağım ben derseniz abi üstüne kan kanatları çıkarsın, bir tane kutsal kristal çıkarsın. Yani full art full AP çıkıp adama bir tane koyup stunlayıp üstüne tek atılabilir. Böyle de bir psycholuk yapılabilir. Tabi bunlar artık size kalmış. Yani bence karakteri full art full tank oynamak birazcık sıkabilir. Şimdi geçelim skill'lerine. Şimdi şöyle karakterin şeylerine bakacak olursak ilk başta pasifinden başlayalım. Sonra bunların efektlerine bakarız. Chip savaştan uzak kaldığında cips yemeye başlar. Karakter acayip böyle şey yani fast foodçu ve üstüne gidiyor boyuna yemek yiyor ve aşırı üşengeç bir karakter. İlginçtir. Ve bir paketi komple yedikten sonra yani 5 ısırık 150 artı %15 can yeniler.
Vay be. <laughs> Bayağı güzel fazlaymış. Chip bir paket cipsi bitirdikten sonra 5 saniye boyunca tekrar cips yiyemez. Yani 5 saniyede bir anladığım kadarıyla sürekli bir şey yiyor. Yeniliyor. Can yenileniyor. Bayağı tuhaf ve güçlü. Şimdi gelelim ikinci skilline, çark kesin. Bakalım, Chip uçan aracının yere çarptırıp 220 artı hedefin maksimum canı %5 kadarına büyü hasarı verir. Ve vurulan rakiplerin kahramanlara Cips'in işareti uygulanır. Cips bununla rakip kahramana vurduğunda 300 artı %61 toplam büyü gücü kalkanın kazanır. Vurulan her rakip kahraman başına bu kalkan %20 artar. Ve aynı zamanda Cips'in bir sonraki temel saldırısı menzili olur ve yakınlarda üzerinde çipin işareti olan tüm kahramanlara vurur. Bu işareti patlatıp 200 artı büyü hasar verir ve her hedefi 0.6 saniye sersemletir. Yok yok skill'de. Neyse. Şimdi hızlanmaya geçelim. Hızlanıyor Chip. Chip 2 saniye boyunca ileri doğru atılır ve ekstra %65 hareket hızına ulaşıncaya dek hız kazanır. Yani belli bir sürede hızı gitgide artıyor. Ardından 2 saniye boyunca bu maksimum hızı korur. Güzel. Chip bundan sonraki temel saldırılarına rakibe doğru hamle yapıp 200 artı %30'luk toplam büyü gücü bu büyü hasar verir ve hafifçe geriye savurur. Bence bu karakter off tank oynanıp bir kısmı AP bir kısmı tank şeklinde çıkılırsa daha mantıklı olur. Full tank çıkmak bu karaktere bence yine iyi olur ama bence bir kısmı yine de ufak da olsa bir iki itemlik bir AP hakkı var gibi gözüküyor bence. Şimdi kestirme yol. Yani şu bir bakalım. Zaten açıklaması bile üşengeçlik üzerine kurulmuş bir şey. Hadi çabucak hallet ve tüyelim şu işten. Chip bir rakip kahramanın başına ana portalı düşürüp 200 artı %60'lık toplam büyü gücü hasarı verir ve onu 2,5 saniyeliğine %30 yavaşlatır. Chip aynı zamanda dost kahramanların yakınında 8 birim yakınındakiler hariç ve müttefik üssün arkasında portalı oluşturur. Bağlantı portalını oluşturuyor. Ana portal ve bağlantı portalı en fazla 10 saniye aktif kalır. Bağlantı portalı kahramanlar bağlantı portalına girip ana portala ışınlanabilir. Veya bir müddet ana portal üzerinde bekledikten sonra bağlantı portalına geri dönebilir. Yani portallar arasında sizin dost şampiyonlarınız da hareket edebiliyor. Gelmesin abi böyle. <laughs> Ana portal kısa bir gecikmeden sonra yakındaki hedeflere yine hasar veriyor ve onları 0.8 saniyeliğine havaya savuşturuyor. Abi birinci skillinde stun var. İkinci skillinde havaya savuşturma var. Üstüne adamları yakınına getirebiliyor. Üstüne vuruyor, stunlıyor falan. Abi bu karakter bu şekilde gelmemeli. Çok manyak bir karakter.
Ve ultisine geldikten sonra Chip'in harita üzerine 4 uydusu vardır ve bu uydunun üzerinde durarak bir beceriyi aktifleştirir. Aktifleştirilen beceriyi kullanarak Chip'in başka bir uyduya ışınlanabilir. Vah, abi karakter cidden çok manyak olmuş. Yani karakteri o kadar çok yönlü yapmışlar ki bayağı hani haritadaki şeyleri değiştirebilir. Bir anda adamların üstüne 4 kişi çullandığınızı düşünsenize çalıdan çalıya. Birazcık tuhaf. Şimdi kahraman antrenmanına girip şunları bir deneyelim. Karakterin şu bakışı bile ben aylağım diyor ya. Resmen hani karakter tam bir üşengeçlik abidesi. Şöyle zaten giriş ekranına baktığımızda yine aylak bir pozda yukarıdan bakıyor <laughs> falan. Karakter ama cidden güzel yapmışlar. Çoğu kişi anlatıyor resmen. Şöyle hemen bir bakalım karaktere. Normalde support itemiyle başlatılıyor ama bence XP koridorunda oynanmaya daha yatkın. Şöyle bakıldığında altındaki aracı dahi ayağıyla kullanıyor. Ayağıyla ilerliyor abi. Bu kadar üşengeçlik yok. Ama ben şöyle küçük küçük bir detaylar olsun isterdim. Mesela sağa doğru gittiğimizde şu taraftaki veya bu taraftaki o yuvarlak şeylerin birazcık daha parlamasını isterdim. Sonuçtaki alet hepsi aynı renkte olmasın. Bu tarafa giderken burada ışık, o tarafa giderken orada ışık. Veya ne bileyim şu aşağı taraftaki yeri böyle küçük küçük oynasın isterdim. Şimdi gelelim ilk başta kontrol skilline. Kontrol skillinde o kadar çok şey vardı ki. Şimdi ilk başta şöyle bir adama vuralım. Sonra düz vuruşlarını gördüğünüz gibi adama stun atıyor abi. Değişik yani. Bayağı böyle farklı bir karakter olmuş. Adama vuruyoruz. Üstüne işaretlediği adama gidip düz klik attığımız anda adam stun yiyor. Hemen gösterelim. Vuruyoruz ve bir düz vuruşla adam stun yiyor. Üstüne bir de tanklık kazanıyorsunuz. Vurduk, adama düz vuruş attık. Gördüğünüz gibi tanklık kazanıyoruz üstüne. Şimdi gelelim ikinci skill'ine. İkinci skill'i gördüğünüz gibi hızlanıyor. Baya baya hızlanıyor abi. Cidden çok fazla hızlanıyor. Daha demin gördüğünüz gibi pasif devreye girdi ve canı arttı. Şimdi gelelim hızlanmanın bir sonraki şeyine, özelliğine. Şunu bekleme süresi yok diyelim. Hızlanıyoruz. Gördüğünüz gibi menzili var. Menzilindeki canavarları bir anda uzayıp vurabiliyor. Yani bu haritada dolaşırken de hızlı hızlı orman canavarlarını yanından geçmenize yarayabiliyor. Hızlandık, adama vurduk, yıvurttuk, stun attık. Abi karakter cidden üst segment yani. Onu söyleyebilirim çok rahat. Şöyle bakacak olursak bunu da ayağıyla yapıyor bu arada. Ve sürekli cips yiyip duruyor. Üçüncü pasif birikti. Dördüncü pasif birikti gördüğünüz gibi. Beşinci pasif birikti ve cipsi yemeye bıraktı. 5 saniye boyunca artık cips yemeyecek. Doydu gariban. Ama karakter cidden bence XP koridorunda oynanmaya daha yatkın gibi gözüküyor. Şimdi gelelim en son şu portal skill'ine. Şu birinci skill'deki bir de kalkanı göstereyim. Şurada bir sürü gördüğünüz gibi hasar botu koydum.
Kalkana gel kalkana. Böyle bir kalkan yok ya. Abi tam böyle adamların hızlan adamların arasına dal. Birinci skill'i bas. Hem kalkanın da olsun, ondan sonra rahat rahat portalını adamın üzerine koy. Portal düştükten sonra diğer takım arkadaşlarına gelsin, adamlar zıplasın, teamfight'ı kazanın. Yani karakter aşırı derecede absürt olmuş. Şimdi gelelim Chip'in ultisine abi. Ultisi ışınlanma, gördüğünüz gibi 1, 2, 3 ve bulunduğu yerle beraber toplamda 4 tane seri seri ışınlanabileceği yer var Chip'in. Çok güzel bir özellik abi. Direkten her bir lane'e gidip ekstra baskınlar hızlı hızlı atabilirsiniz. Ya Chip bu şekilde gelir mi? Bence bu şekilde gelmemesi lazım. Çünkü çok absürt bir şekilde güçlü olur, yani farklı bir dinamik oluşturulur. Abi şuna bak, şuraya giriyor direkt tak tak tak. Buraya gelip direkten şuradaki lane'e hızlı bir baskın atabilirsiniz. Buraya gelip buradan orman canavarlarını temizleyebilirsiniz. Karşı tarafın yanına gidip sürekli ormanlara bakabilirsiniz. Yani hani karakterin kullanış amacı o kadar farklı ki, o kadar çok şey var ki. Yani skill'leri o kadar da değişik. Şu son olarak ışınlan skill'ini anlatayım. Işınlan skill'inde yanımda bir arkadaşım maalesef test serverında başka birisi olmadığı için tanıdım. Şimdi direkten diyelim farz misali gelir misin buraya kardeşim? Sonuçta sadece adımın üzerine koyulabiliyor. Bunun üzerine attığımız anda gördüğünüz gibi direkten şey var. Dost şampiyonun yanında da bir portal oluşuyor. Bu portala adam girip çıkabiliyor. Anam ölüyormuşuz. 10 saniyeliğine buradan gelip sonradan 10 saniyeliğine yine kendi lane'ine geri dönüş yapabiliyor. Tek istediğim genelde şu ışınlan şeyinin istediğin yere koyulabilmesini çok isterdim. Ama maalesef onu yapmamışlar. Sadece adamın üstüne koyabiliyorsunuz. Şu skillini göstereyim. Gördüğünüz gibi sıçratıyor ve alanı bayağı geniş oluyor. Ve gördüğünüz gibi dost şampiyonun yanında da bir portal oluşuyor. Bu portaldan bu dost şampiyon yanımıza gelip bu portal açık kaldığı sürece burada durabiliyor. Ve tekrardan yerine geri dönebiliyor. Tabi bu haritadaki tüm kahramanlar için geçerli. Sadece 8 birim yakınımızdakiler hariç. Yani karakter başlı başınca tam bir manyak. Kısaca özet geçmek gerekirse çok güzel bir karakter olmuş. Hızlanıyorsunuz, gidip adama vurabiliyorsunuz, stun atılıyor. Birinci skill'i adama gidiyorsunuz. Kardeşim kaçamayacaksın işte. Birinci skill'i vurup adama düz vuruş atıp yine stun atabiliyorsunuz. Hani Hızlanıyorsun, vuruyorsun, stun atıyorsun. Düz vuruş atıyorsun, daha doğrusu zıplıyorsun, vuruyorsun, yine stun atıyorsun. Işınlan portalı bırakıyorsun, dost müttefiklerin yanına gelebiliyor. Sonra üstüne ışınlanmalar var. Şu sonuncu şeyler. Sadece şu 4 tane yere bir anda gidip farklı farklı yerlere direkt adamlara surprise ben geldim deyip adamlara saldırabiliyorsunuz. Düşünsenize buraya geldim, bu çaldan buraya geçtim, görmediniz. Adamın yanına hızlanmayla gidip bir anda adama çarpabiliyorum. Ve üstüne çarptıktan sonra kontrol atıp üstüne bir tane vurunca adama stun atabiliyorum. Üstüne ölmüyorum, kalkan kazanıyorum. Daha bir karakterde ne olabilir? Edasıyla. Karakter cidden çok manyak olmuş. Pasifini bile demiyorum yani, pasifi bile ayrı bir manyak. Gördüğünüz gibi sürekli can yenileniyor karakter. Abi karakterde yok yok, cidden çok ekstrem bir karakter olmuş. İnşallah bu karakter bu biçimde gelmez diyelim. Bu biçimde gelirse cidden sürekli banlanacak listelerine girmesi gerekir. Chip karakteri de bu şekildeydi. Adı gibi sürekli cipsi yiyip duruyor karakter. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Gayet zevkli bir karakter olmuş. Gelir gelmez tahminen ban listelerin kafasını çekecektir. Bence zaten bu şekilde gelmemesi gerekiyor. İlerleyen zamanlarda da bence karakterin üzerinde birazcık da olsa değişiklikler olacaktır. Sayonara.